Arjantin, onlar da katıldılar.
Değerli izleyenlerimiz, Anadolu T V ekranlarında röportajlarımız devam ediyor. Büyükçekmece Belediyesi'ndeyiz şu an ve Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgül yanımızda. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl?
Teşekkür ediyoruz başkanım. Ee, teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizi sormadım. Umut ediyorum ki iyisinizdir.
Fuarda iyiyiz. Fuarda çünkü Türkiye burada. Dünyadan da altmış ülke var. Ee, iyi bir fuar. Biz belediye olarak bu fuarın sürekli içerisindeyiz. Çünkü fuarın yapımcısı, kurucusu biziz. Evet. TÜYAP Fuar Merkezi ile beraber. Büyükçekmece'nin en önemli noktasında bulunuyoruz şu anda. Ee, Türkiye'nin batıya açılan çok aktif bir penceresi. Sürekli fuar olduğu için dünyayı burada izleme imkanını buluyoruz. Bu fuarda da çokça belediye başkanı arkadaşımız kendi yörelerini tanıtmak üzere seferber olmuşlar. Ee, bu fuarın Türk turizmine çok büyük e, katkı sağladığını çok yakından bilen birisiyim. EMITT Fuarı'ndan önceki Türk turizmi ile EMITT Fuarı'ndan sonraki Türk turizmi mukayese edildiği zaman e, bölgesel tanıtımımız sonucu bölgelerimizin işte tarihi, doğal güzelliklerimizin bu standlarda tanıtımı sonucu bizim turizmimize bize ilgi artmış ve rezervasyonlar yüzde yirmi, yüzde otuz hep yükselmiştir. Onun için EMITT Fuarı'nın Türk turizmine, dünya turizmine çok büyük katkı sağladığını çok yakından biliyorum. on altı yıldan beri içindeyim, takip ediyorum. Ama beni bizim bölgemize olan katkısı ilgilendiriyor. Bölgemizi de İstanbul'umuza da Büyükçekmece'ye de çok büyük katkısı olan bir fuar.